Çok karizmatik bir şahsiyet. Konuşurken çok ihlaslı. Dediklerine o kadar inanmışlık, Müslümanların oldukları durumdan dolayı duyduğu ıstırap ve İslam'ın gücüne hem İslam alemi için hem de tüm dünyanın selameti için müthiş bir inanç.
He brought entrepreneurship.
Dünyanın ünlü enstitülerinde adına kürsüler kuruldu. İslam'a hizmetkarlık eden Fethullah Gülen Hocaefendi'yi ve hizmeti dünyaca ünlü akademisyen ve alimler anlattı.
Siyasetler bizleri ne kadar ayırsa da bizler tekrar bir araya gelebiliriz. Yeniden birlik olabiliriz. İşte Fethullah Gülen'in hizmet felsefesi bu ruhu veriyor.
Kahire Üniversitesi İktisat Fakültesi Uluslararası İlişkiler Öğretim Üyesi Prof.Dr.Nadia Mustafa, Hocaefendi'nin insani değerleri dünyaya açtığını söyledi.
Tüm ahlaki ve insani değerleri satır aralarından çıkarmış ve pratiğe dökmüş karizmatik bir şahsiyet. Etrafında, aralarında kardeşliğin had safhada olduğu bir halka var. İkame edilmiş müesseseler, okullar, gazete, televizyon, iş adamları ve üniversiteler. Sonra bütün bu tecrübe ve altyapıyla ana vatanın dışına, ilk önce Orta Asya'ya, sonra Arap coğrafyasına, sonra tüm dünyaya açılma.
Prof.Dr.Nadia Mustafa, Hocaefendi'nin bunca yıl ortaya koyduğu değerlerin önemine dikkat çekti.
Eğitimi, terbiyeyi, sosyal hayatı ıslahı içine alan bir hizmet. İslam alemindeki başka ıslah hareketleriyle karşılaştırdığında önemi ortaya çıkıyor. Fethullah Gülen, kendiyle muasır veya kendinden bir önceki ıslah hareketleriyle karşılaştıracak olursak, gerek Arap aleminde, gerekse İslam aleminde olsun, evet hepsi ıslah hareketleriydi.
Prof.Dr.Nadia Mustafa, Hocaefendi'nin İslam'a yaptığı hizmetlerde insanı merkeze koyduğunun altını çizdi ve hizmete gönül verenleri karşılık beklemeyen delilere benzetti.
Önemli olan insan. Ve gerçekten etrafındaki o bir avuç deli onu iyi anlamışlar. Vatan, millet ve ümmet için canlarını, mallarını ve vakitlerini hiçbir karşılık beklemeden vermişler.